Burada web sitesini neden kurduğumuz sorusunu tartışmalıyız. Ne yapıyoruz sorusunun cevabını vermeli web sitesi. Yani bu kurum, şirket, marka ne yapar, ne satar, nedir amacı? Artı en önemlisi ziyaretçiye ne sağlar, müşteriye ne sağlar, nasıl bir fayda sağlıyor, hayatında nasıl bir kolaylık yaratıyor? Bunu göstermemiz, anlatmamız değil göstermemiz gerekli. Bir diğer en önemli unsur da iletişim bilgilerinin çok net ve açık olması. Çünkü web sitesine gelen kişi henüz bizimle tanışmamışsa güven ihtiyacını buradaki içerikle giderecektir. Bir diğer önemli unsur da içeriklerin günlük konuşma dilimize yatkın, yani karşımızdakinin bizi anlayacağı şekilde olması. Mesela konvansiyonel tasarımlar yapıyoruz biz dediğimizde çok havalı görünüyor, vay be dedirtiyor fakat ne olduğunu anlamıyoruz bunun. Dolayısıyla da yine güven duymuyoruz, uzak duruyoruz.